Selam olsun geleceğe, yeni doğan güne. Taptaze bilgiler, yemyeşil umutlar bize. Her yerde hep beraber biriz, beraberiz diyebilmek için gözümüz açık, umutlarımız gerçek, tutkumuz başarı, kardeşlik, özgürlük ve barış olsun.
Burayı biraz geri alabilir miyim? Kamera görüntü alamıyor. Biraz daha. Sen de geç.
Abla biraz geri, biraz geri. Abla geri gelir misiniz?
Buraya kimseyi almayayım. Kamera görüntü alamıyor. Fotoğraf çekemiyorum. Biraz daha geri alayım.
Değerli veliler, biraz geri çekilmeniz gerekiyor. Ana kamera ve fotoğraf makinesi görüntüyü alamıyor çünkü.
Bekle bekle.
Kep atma törenimiz okul müdür yardımcımız Erkan Bilen yönetiminde yapılacak.
Evet gençler ve değerli velilerimiz, geldik gecenin en güzel, en anlamlı yerine. Bu anlamlı yerde mikrofonun bende olması da benim için güzel bir şey. Sözü çok uzatmadan şimdi direktmen heyecanı yaşamaya başlayalım biz. Evet gençler.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o
Bugün burada bir düşü gerçekleştiren koca bir gençlik var. Her bir gülüşünüz, her bir gözyaşınız bu an içindir. Bu kepler sadece başarıyı değil, geçen yılların hatırasını da taşıyor. Şimdi bir kez daha etrafınıza bakın. Çünkü bu an bir daha asla yaşanmayacak.
Yıllarca hayalini kurdunuz. Emek verdiniz. Direndiniz. Başardınız. Şimdi işte o an geldi. Bugün geçmişe veda, geleceğe merhaba diyorsunuz. Sadece bir kep değil, gururunuzu fırlatıyorsunuz gökyüzüne. Haydi, şimdi tüm kalbinizle hazır olun. Çünkü bu an sizin. Artık siz mezunsunuz. Şimdi kepleri ellerimize alalım. Göreyim kepleri. Yılların emeğini gökyüzüne bırakmaya, yılların yükünü atmaya hazır mısınız? Değerli velilerimiz, sizler de çocuklarınızın bu anını görmeye hazır mısınız? Herkes hazır olduğuna göre bize de geriye saymak düşüyor. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
İyi çektim seni ha.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Gel. Tamam mı?
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
He?
Pode, pode, pode sentar.
Benziyor mu?
Pode, pode, pode sentar.
Onun büyüğü var.
Pode, pode, pode sentar.
Onun büyüğü var. O daha çok benziyor.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Tamam.
Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Eu tô vidrado em você.
Ensar. Ben oradayım.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Ben oradayım, sen eğlen.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Ha?
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Tamam, sen bak keyfine bak.